Merhaba arkadaşım. Biliyorum, biliyorum. Bırak, ne yapıyorum?
Bu kavga etmene gerek duymadım değil mi?
Çıkıp kazandım.
Niye ihtiyacın var ki senin paraya?
Yendik ki gibi. Evet arkadaşlarım, bugün oyun oynuyoruz. Ne oyun tahmin edin.
Bana söyleseydin.
Şuna bakın. Oha. Buraya şunu.
Tamam,
Evet.
Abi, Eymen kızına.
Evet.
Uğraşma Çatal'daydı.
Korkuyorum.
Makarna.
Sen mi yedin?
Korktum arkadaşlarım.
En azından güzel yemek veriyordu.
Otobüslerine.
<laughs> Bundan halledeyim.
Beğenmiyorsan yemezsin.
Bir daha gelmeyecek mi?
Ti ti timini hanım.
Bilmiyorum çocuk.
Benim yüzümden mi?
Hayır, benim yüzümden. Ben sana başka bir şeyler söyleyelim.
Yok ya, gerek yok. Ben bunu yerim. Makarna da güzel. Teşekkürler.
Sen teşekkür etmeyi de biliyor musun? Peki.
Tamam.
Rica ederim.
Aa, yetişmiyorum. Ben aklıma fikir geldi.
Benim bugün çalışmam lazım. Sen yemeğini yedikten sonra yaparsın.
Şurada tutacağım. Ha bakın şimdi.
Benim için saatlerde yok.
Oy.
Ne yaparsın peki?
Bu, bu ne yapıyor?
En iyisi sabaha karşı falan işte.
Güzel değil mi? Ha.
Yani işin durumuna göre.
Abi yapamıyorum.
Eğer büyük bir fırsat yakaladıysak meyhaneden anca sabaha karşı doğru gelebiliriz eve.
Dur.
Niye ağladım?
Bulamazsak da gece on iki yarısı.
Ha bak dedim. Çıktım. Ti ti ti.
Peki.
Ha uyuyorlar.
Gelen
Ulti.
Nerede bu çocuk?
gelmezse televizyon falan seyredersin, olur
Ne?
Ay.
mu? Ben çalışmaya gideceğim.
Öyle.
Afiyet olsun.
Eşi nerede?
Bıraktı.
Gitti.
Aman.
Bir aramıyordu da Mehmet, ben ararım.
Ne dersin?
Ben duramam onu. Gel yanıma.
Oha. Evet.
Gel der misin? Gideyim diyorum.
Selam kardeşler.
Adam hiç aman aman umursamıyor adam.
Gideyim de gideyim.
Abi var ya.
Anne. Değil mi?
Sana konuşuyor.
Adam hiç umursamıyor değil mi?
Anne, anne, anne bana su versene, yorgunum da.
Annesi verir mi?
Tamam.
Bak ablaya görüyor musun? Hiçbir dediğin gibi değil. Belki de oradaki kendi bardağıyla vereyim.
Onu, bunu ben görmüştüm mü? Bu,
Adam çok mutsuz ya. İyi eğlenmiş ama.
Soğuk diyor adam.
Sen duramadın mı?
Lan gel kaç kaç.
Ya.
Kanka sen... Yok, karısı da iyi yani aslında.
Oha.
Ha,
Bu. Oha.
Ama onu sen bahçede.
Ha.
Ben ilham kaynağımsın derim, oturturum yanıma.
Çok teşekkürler.
Adam hiç. Suna diye kaydetmiş baksana.
Babası da.
Benim her bir şeyim arasında her bir tane kart var. Ben de öyle.
Yok.
Ben mutfağa götüreyim.
Yok yok.
O da ona kıyamıyor. Gördün mü kardeş?
Hoppala.
Şeyini de çıkarıyor oradan da.
Vuramıyorum. Sevdim ne yapayım? Allah değil tek, tek vuruşla.
Onun babası beğendi. Ben de öbürünü beğendim. Beğendim benim aldığımı, beğenmedim mi?
Ya, beğendim beğenmesini.
Yok. Beğenmez olur.
İkisini de çok beğendim.
Dur bakayım.
Koyacağım.
Adamın baskılanmış duyguları var değil mi? İçinde böyle yaşadığı.
Bakayım. Allah. Ben zapt zapt kuş kuşum burada.
Adam da bir kötü olmuş ki mi?
Aa pizza.
Adam genç görünüyor.
Di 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 han.
Yaşlanmış.
Herhalde büyüktü o.
Belli zaten adam yaşlanmış.
Allah. Ne?
elli yaşında var.
Yok öyle olur mu?
Bıkmıyor herhalde camı.
Amaçları parası.
Yani gidemiyorum. Ah ya burada bu salak ortada şey gelsene şuraya. Kapıyı aç lan yakırım bak İngilizce yapıyorum. Pencereni. Ah! Ki ki abi ya ölemez. Ya sıkıldım artık ya. Dur öleceğim zannettim.
Biz de diyor adam diyor ki sen de bizdensin çalgıcısın.
Sen geldin.
<laughs> Diyor ben müzik değilim diyor adam.
Ay yeter. Oha pizza gördüm. Pizzin derdim kardeş. Tamam. Ya bu salak ya. Bunu ben gördüm.
Hayalci yok.
Evet salak ne? O, o bende de var. Bakın. Şey, bakın şey var.
Ben kocam öyle çalınca karısını gösterir.
Çek. Aha.
Ha?
Dur.
Harbi ne ilham kaynağı.
Şuna bak bende de var.
Vallahi ben ilham kaynağı.
Bende de o benim kartımdan almış. Şuna bak benim kartım.
Günaydın.
Babamın anlattığı aynısı sahneden olmuş.
Şuna bak benim kartım.
Anlattım. Onlar da patlamasında oldu.
Tamam. Bu güzelmiş zaten.
Daha babam yanardağın içine düşmüş de tam Olsun babam.
Şimdi.
Değil mi?
Kafasına da uçak çarpmış.
O aynı uçak bana da çarptı biliyor musun? Bak.
Oo.
Ben
Ellerine çok yaraydı var.
Babam ne gitti?
Bura benim.
Artık korkmuyorum.
Okulunda da biliyor musun?
Yok.
Kaç kaç.
Hatırlayamadım.
Bu değil.
Bak
Kutu. Çok az geçiyor. Nerede?
Aa,
Havadan geliyor.
Gazete kağıdı var.
Havadan geliyor.
Nasıl olmuş?
Gayet iyi. Bir şey soracağım. Bu gazeteler hangi gazeteler?
Benim kafama. Bana
Ee, şey galiba hem gazete okur hem de kahvaltı edebilir.
kim bu? Allah, iki kızında gidiyorum bak. Ne? Ne oldu?
Bu da krize yol açan beyaz peynir, gerekirse bütün vişne reçellerini almaya hazırım.
Beyaz peynir. Sakın. Sakın ekmeğimde oynama.
Bunun karşılığında yeşil zeytin pek olmuyor galiba.
evet. Hayır.
Sen de bakalım.
Şimdi oha.
Ee,
Selam.
A, C, A, C, sen, acil servis.
Evi daha iyi.
Sen okula gidiyor musun çocuk?
Yok, babam öğretmişti ama unuttum şimdi.
Allah.
Çarpım tablosunu öğrettim ben.
Pekala. Yedi kere sekiz.
yetmiş sekiz.
<laughs> Biraz çalışmamız gerekecek galiba çarpı
Aa, altı kere altı otuz altı.
Benim buralar var mı?
Ha, aferin ha.
Vay be.
Ben de geleceğim değil mi?
Görünüşe göre evet, seni bırakacak kimse de yok.
Ben gidip giyineyim o zaman ha.
Peki.
Şarkı söyledi değil mi anne o anda?
Aman nasıl?
Dağıtmış.
Ne yapmış?
Hani nerede?
Öyle mi?
How do you like it? Not bad, but the piece still has deficiencies.
Bostana. Tamam lan tamam.
Who doesn't?
Videoyu bitireceğim ama şimdi değil.
Oh, you're right. Human beings live to complete their deficiencies, but that's not the point.
Az sonra. <laughs>
The point is, the piece doesn't transport any emotion. I hope you're gonna fix this under the next rehearsal. Okay? See you.
Evet, neredeyiz?
See you there.
Burada ne?
Üf, hayat çok sıkıcı.
Bura, burada ne yaşıyor?
Pardon?
Yok bir şey.
Hadi gidiyoruz gel.
Evet evet, sıkıcı yani ben de şeyler çalayım.
Vaktimiz var mı?
Akşama kadar var.
Süper. O zaman çek bakalım kaptan. Sen devam et. Ben sana tarif ederim yolu. Hadi bas gaza.
Meyhaneye götürecek belki. Aman Allah.
Bu dinozor.
Aha! Benden ses çalır mı gençler ya? Batarsınız ha diyeyim size.
<laughs> Yaşadım.
Serpik nereden çıktın sen böyle?
Ee, geleceğim demiştim.
Korkum. Bu. Tamam.
Siz beni yıkmışsın ha Vardımcı.
İyiymiş mi?
Hadi biraz muhabbet edin. Bize bakalım beyler. Aç kalırız sonra. Hadi alın bakalım elinize çalgıları.
Ne diyor lan bu kız?
Hadi.
Amcacığım sen de ne duruyorsun? Alsana eline kemanını.
Aha arkadaşım video bitiyorum.
Müşteri bakıyorlar.
Umarım beğenmişsiniz.
Yalan adam.
Like atmayı unutmayın diyor.
Son, iki, üç, dört.
Adam rezil olacak ha, değil mi?
Dayı da sabah çaldı bizi para kazanıyor.
Şurada.
Ama bak bakıyor.
Bilmiyorum.
Rezil olmuş.
İyi adam çaldığına göre.
Ve arkadaşım bitiyorum. Bye.